Selamünaleyküm ve aleykümselam. Bu sene yeni başladığım okulda sınıflarda Caferi mezhebine bağlı Şii öğrenciler mevcut. Bu hafta bir, bir tanesiyle Şii Sünnilik hakkında konuşmamız oldu. O sınıfa da akaid dersine giriyorum. Yaşları 17-18 civarlarında. Bunlara nasıl yaklaşmalıyız? Ve de konuşmalarımızdan anladım konuşmamızdan anladığım kadarıyla tarikatlar ve cemaatlerin yaptıkları hataları ve de bazı güncel hocaların Şiiler hepsi kafirdir söylemlerini ehli sünnetin aslıymış gibi zannediyorlar. Evet yani mümkün olduğunca kırmadan dökmeden yapmak lazım. En önemlisi de şudur arkadaşlar. Eee Şii propaganda gittiği her yere ehl-i beyt söylemi üzerinden girer. Bu noktaya dikkat etmek lazım. Şiilik başka bir şeydir. ehli i beyt mensubiyeti başka bir şeydir. Sanki Sünniler ehl beyte sahip çıkmamış da Şiiler sahip çıkmış. Orada bir mazlumiyet, mağduriyet, orada bir hakikat var. Sünniler bunu arkasını dönmüş ama Şiiler sahip çıkmış gibi bir propagandayla genellikle girerler. Bu noktaya dikkat etmek lazım. Şia ile Ehli Beyti birbirinden ayırmak lazım. Bugün bile bu ülkede, bu coğrafyada Ehli Beyt mektebi söylemiyle bu lafızla Şia ya yönlendirme yapılıyor. Doğrudan ya da dolaylı. Ehli Beyt mektebi başka bir şeydir. Şiilik başka bir şeydir. Biz hep söylüyoruz. Eğer İmamiye Şiası Ehli Beyti temsil ediyorsa İmam Zeyd'in mektebi kimi temsil ediyor? Ehli Beyt ise Ehli Beyt. Değil mi? Aynı babadan geliyorlar. Soyları aynı. Ama İmam Zeyd bir vadide, İmamiye başka bir vadide. Bu nasıl Ehli Beyt'tir? İşte burada bir örneğini okuduk. Namazların cemiyle ilgili İmam Zeyd'in müsnedinden bir örnek okuduk dikkat etmek lazım bunlara. Bu propaganda tabii çok profesyonelce yapılıyor. Çok bunun eğitimini almış insanlar, kadrolar vesaire. Bu başlı başına konuşulması gereken bir iş. Dikkat etmek lazım.